Değerli arkadaşlar merhaba. Ee, bu ilk yayınımız olacak bir test yayını. Aslında canlı yayın yapacaktık fakat e, bilgisayarla ilgili bir problem çıktığı için bunu yapamadık. Ama inşallah en yakın zamanda e, hem canlı yayın hem de e, kayıtlı videolarımızla sizinle birlikte olacağız. Buradan öncelikle e, hem tanıdığımız, dersine girdiğim öğrenciler hem de tanımadığımız ilk defa bu platformda görüşeceğimiz e, arkadaşlara hoş geldin diyorum. İnşallah e, güzel videolar çekeceğiz. Faydalı olacak sizlere. Ee, yanı sıra sizin çalışmalarınızla birlikte desteklenirse umarım başarıya giden yolda yalnız olmayacaksınız. Beraber çok güzel işler yapabiliriz birlikte. Ee, bu ilk videoda aslında e, temel amacım e, neler yapmamız gerekiyor, nasıl çalışmamız gerekiyor, bu zorlu bir süreç yaşıyoruz. Bu zorlu süreçte e, neleri yapmamız gerekiyor, üstesinden nasıl geleceğiz bu zorlukların ve e, bir bakıma hepimiz karantinadayken, ders çalışma alışkanlıklarımız değişmişken ve aslında yaşam alışkanlıklarımız değişmişken neler yapmamız gerekiyor? Bu süreci birlikte e, nasıl sürdürebiliriz? E, yaşadığımız zorlukları e, paylaşarak e, gerçekten yükümüzü hafifletebilir miyiz? Bunlara biraz da olsa cevap bulmaya çalışacağız. E, aslında üç tane e, soru hazırladım. Türkçe için neler yapmamız gerekiyor? Ne yapmalıyım? Nasıl yapmalıyım? Süreci nasıl yönetmeliyim? Şeklinde bu e, sorularla başlayacağız. Tabii e, belki e, henüz tanışmadığımız e, arkadaşlarımız olacak burada. İlk defa e, bizi dinleyen, izleyen arkadaşlar olacak. Ben kısaca kendimi de tanıtayım. Ben Mahsum Kaynar, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Ee, uzun yıllardır e, bu işin içerisindeyim. Hem K P S S gruplarında hem Y K S gruplarında, T Y T, A Y T gruplarının derslerine girdim. Ee, yanı sıra D G S ve K P S S, e, ales gruplarında da e, derslere girdim arkadaşlar. E, umarım birlikte güzel şeyler yapacağız dediğimiz gibi. Peki ilk sorumuzla başlayalım. Ne yapmalıyım? E, Türkçe için ne yapmamız gerekiyor? Aslında uzun bir süreçten e, geçen bir soruya karşılık bulacak. Ne yapmalıyım? Türkçe için neler yapmalıyız? Ne yapmamız gerekiyor? Bugüne kadar eğer gerçekten ciddi okumalar yapmamışsanız e, bu sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Çünkü ilkokuldan, ortaokuldan, liseden geçip buralara kadar gelen arkadaşlar e, bu süreçlerde eğer ciddi bir okuma eğitiminden geçmemişlerse, iyi bir e, okuyucu değillerse bu anlamda biraz sıkıntı yaşayabilirler. Fakat sürece yayarak bu sıkıntıyı e, kesinlikle aşabilirler. Onu da söylemekte fayda var. Eğer e, bu süreçleri biraz daha pozitif atlatmışsanız e, bu bizim işimize daha çok yarayacak ve e, burada işleyeceğimiz konularda e, biraz daha işimiz e, kolaylaşacak. Onu da söylemiş olalım. Tabii bu okuma sürecinden niye bahsediyoruz? Çünkü e, Metinler karşımıza gelecek. Özellikle okuduğunu anlamaya dönük e, uzun metinler karşımıza geldiğinde sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bu sıkıntıları yaşamamak adına e, gerçekten halen okumamız gerekiyor. Çoğu arkadaşımız şu soruyu soruyor özellikle. Hocam artık e, okuma zamanı geçti. Şu anda paragraf sorusu çözsek veya anlamla ilgili sorular çözsek bu yeterli olur mu? Hayır efendim, okumanın saati yoktur, okumanın zamanı yoktur. Aslında tam da bu süreçte okumanız ve kendinizi daha iyi geliştirmeniz gerekiyor. Bunları yaptığımız sürece başarımızı kesinlikle sürdürebiliriz. Peki, evet, ilk etapta kısa vadede ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle doğru bir çalışma alışkanlığı belirlememiz gerekiyor. Bütün derslerde olduğu gibi Türkçe için de onu yapmamız gerekiyor. Bu sorunun içerisine baktığımızda şunu ekleyebiliriz. Öncelikle konu dizaynını iyi bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani ben konu sıralamasını nasıl bir şekilde yapmalıyım? Konu dizini diyelim buna. Evet, konu sıralamasını yaptıktan sonra konuları hangi özelliklerine göre çalışmam gerekiyor veya konuyu çalıştıktan sonra bununla ilgili ne yapmam gerekiyor? Yani konu dizinini yaptıktan sonra çalışma şekli karşımıza gelecek. Konuyu çalışma biçimimiz, her konunun çalışma stili biraz daha farklıdır. Ders ders değişir. Derslerin içeriklerine göre de değişir bu. Peki ee, ve özellikle e, konudan sonra ne yapmam gerekiyor? E, konuyu bir kez bitirdikten sonra hemen sorulara geçmem gerekiyor mu gibi sorular içinde nasıl yapmalıyım sorusunu sormamız gerekiyor. Nasıl yapmamız gerekiyor? Evet, iyi bir ders programı, bireysel de olsa kendi ders programımızı yaptıktan sonra bu programı hayata geçirmemiz gerekiyor. Bu süreçte bunu nasıl yapmamız gerektiği ile ilgili soruya da birazdan geleceğiz ama şu anda nasıl yapmalıyım'a cevap bulmamız gerekiyor. Konuyu çalıştıktan sonra konuyla ilgili ders notumuzu alacağız. Yani önce konu çalışıyoruz, sonra notlarımızı alıyoruz. Notu aldıktan sonra bununla ilgili bol bol soru çözeceğiz. Tabii elimizde varsa önce konu testlerini çözmemiz gerekiyor. Konu testlerinden sonra o konuyu pekiştirecek karma testlere yönelmemiz gerekiyor. Yani analiz testlerine geçmemiz gerekiyor. Ve daha sonrasında ise evet, farklı konuları birleştirdiğimiz karma tip sorulara geçmemiz gerekiyor. Nitekim e, konu anlatımlarımızın dışındaki diğer videolarda biz e, soru çözümleri de yapacağız. Basit sorulardan e, orta düzey ve karmaşık, e, daha zor düzey soruları da birlikte çözeceğiz umarım. Evet, konu artı not artı soru. Bunu yaptıktan sonra ise evet, haftalık değerlendirme yapmamız gerekiyor. Söz gelimi Türkçeden isim, zamir, sıfat konusunu bir haftada bitirmişsek eğer o bir haftanın bitiminde isim, zamir, sıfatı tekrarlamamız gerekiyor. Sorularla pekiştirdikten sonra haftanın bitiminde ben bu konuyu ne kadar çalıştım, Ne kadarını öğrendim? Halen ne kadar eksiğim var gibi sorulara cevap bulmamız gerekiyor. Evet, konu artı not artı soru artı haftalık tekrarımızı yapmamız gerekiyor. Bunu iki hafta boyunca yapabiliriz. Daha sonra aylık tekrarlar şeklinde de dönüt alabiliriz. Evet, süreci nasıl yönetmeliyim? Aslında hepimizin belki de bugünlerde kendine sormuş olduğu bir sorudur. Hepimizi zorlayan bir sorudur. Yaşam alışkanlıklarımız değişti. Çalışma alışkanlıklarımız değişti. Ee, içeriye çok e, alışık değiliz bu anlamda. Ee, dışarıdaki hayatı özlüyor olabiliriz. Sürekli dışarıya çıkma isteklerimiz oluşabiliyor. Fakat dediğim gibi aslında bunu pozitife çevirmek bizim elimizde olan bir şey. Madem ki biz ders çalışıyoruz, ders çalışmamız gerekiyor. Aktif bir şekilde bunu yapmamız gerekiyor. Belki de bunu e, iyiye de yormamız işimize gelecektir. E, bunun için ince hesaplar e, yapmamız gerekecek. Ve biz de o hesaplarımızı yapalım. Evet, süreci nasıl yönetmemiz gerekiyor? Günde kaç saat çalıştığınızı öncelikle bilmeniz gerekiyor. Evet, ilk sorumuz şu. Evet, günde kaç saat ders çalışıyorum? Veya kaç saat çalışmam gerekiyor? Ve günde kaç dersi çalışıyorsam eğer o derslerin sayısını minimum ve maksimum şeklinde belirtmem gerekiyor. Yani toplamda çalıştığım ders sayısı. Ders sayısını belirlememiz gerekiyor. Evet, kaç saat çalışmalıyım? Kaç dersi çalışmalıyım? Dersleri hangi aralıklarla çalışmalıyım? Yani hangi periyotlarla çalışmam gerekiyor? Hangi periyotlarla çalışmalıyım? Ve bir oturuşta ne kadar ders çalışmam gerektiğini, yani süresini iyice belirlememiz gerekiyor. Tabii biz robot değiliz arkadaşlar. E, robot olmadığımız için de burada bir çamaşır makinesini programlar gibi veya bir e, buzdolabını programlar gibi programlamıyoruz. Böyle bir derdimiz de olmamalı zaten. Nitekim bunlar çok da faydalı değildir. Fakat esnek bir çalışma saatini belirlememiz gerekiyor. Herkesin çalışma süresi değişkendir. Dikkat algısına göre, odaklanma süresine göre bu değişir. Fakat e, öncelikle burada bilmemiz gereken şey şu. Kendimi ne kadar tanıyorum ve ben ne kadar çalışabilirim? Bir oturuşta ne kadar çalışabilirim? Bunu iyice hesaplamamız gerekiyor. Herkesin değişik olmakla birlikte ortalama standartlar şöyledir aslında. E, lise gruplarında kırk ile elli dakika arasındadır. Üniversite mezunlarında, yani e, fakülte mezunlarında, lisans veya ön lisans programında mezun olan veya mezun olacak olan kişilerdeki çalışma e, sisteminde ise elli, altmış veya yetmiş dakika arasında değişir. Benim size önerim naçizane elli ile altmış dakikalık periyotlarla çalışmanızdır. Her elli altmış dakikadan sonra on on beş dakikalık aralar verebilirsiniz. iki saatlik e, ardışık çalışmadan sonra bir e, Uzun ara verebilirsiniz. Yani şöyle diyelim. Soru olarak bunu yansıtırsak ardışık çalışmam nasıl olması gerekiyor? Ardışık çalışmayı nasıl yapmamız gerekiyor? Evet, şimdi bunları tane tane soralım. Kaç saat çalışmamız gerekiyor? Eğer vaktimizin çoğunu ki evde geçiriyoruz artık çoğumuz. Ee, biraz da evde kalmamız gerekiyor sanırım. Ee, yaklaşık olarak sekiz saatlik bir çalışma aslında ihtiyacınızı görür diye düşünüyorum. Tabii branş branş değişebilir arkadaşlar. K P S S grupları için söylüyorum. T Y T, A Y T grupları içinse benzer bir şey ortaya koyabiliriz. Ee, onlar da yine yedi sekiz saat çalışabilirler. Ortalama sekiz saat e, çalıştığınızı varsayarsak veya dokuz saat diyelim buna. Günde çalışmanız gereken ders sayısı adedi ne kadar olmalıdır? iki veya üç ders arasında değişebilir bu. Benim size tavsiyem en az iki, en fazla üç ders, bilemediniz dört ders çalışın ki bunları ihtiyacınıza göre ikişer saat, üçer saat veya dörder saatlik dilimlerle verebilirsiniz. Yani dokuz saat çalışıyorsanız iki, üç, dört şeklinde dağılım yapabilirsiniz veya üç eşit parçaya bölebilirsiniz bunu. E, tabii çalışırken e, K P S S grupları için yine söylemiş olayım. Eğer genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri çalışıyorsanız bir genel yetenek, bir genel kültür ve bir eğitim bilimleri şeklinde çalışabilirsiniz. Bazı günlerde alan çalışmanız gerekebilir. E, bunu da ayrı bir gün olarak hesaplayabilirsiniz. O zaman şöyle bir e, programa yapabiliriz. E, bir günde dokuz saat çalışıyorsak ortalama olarak bir genel yetenek, bir genel kültür ve bir eğitim bilimleri dersi seçebiliriz. E, haftanın iki günde de alan derslerimizi sığdırabiliriz diye düşünüyorum. Eğer konularınızı bitirmişseniz arkadaşlar haftanın en az bir gününü kendinize deneme günü olarak ayırabilirsiniz. Son derece faydalı olur. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? E, haftanın bir gününü deneme günü olarak ayarlarsınız. E, iki deneme sığdırabilirsiniz ve e, günün bitiminde o denemeyle ilgili yaptığınız yanlışlara dönerek dönütler alacak ve yanlışlarınızı doğruya dönüştürmüş olacaksınız. Son derece faydalı olabileceğini söyleyebiliriz bunu. Bunun dışında dört günlük sürede ise az önce belirttiğimiz genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimlerinden derslerinizi eşit paylaştırarak çalışabilirsiniz. O iki günlük sürede de eğer ağır bir branşınız varsa, ders kapsamı, ders içeriği çok fazlaysa iyi bir şekilde çalışarak bunu da halledebilirsiniz. Alan kısmı sizi zorluyorsa iki gün ayırmanızda fayda var. Eğer çok zorlamıyorsa bir veya bir buçuk gün ayırabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü e, Öncelikle genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimlerindeki eksiklerinizi tamamlamanız gerekiyor ki kendi rakiplerinizi eleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki. Şimdi bu soruları sorduktan sonra e, özellikle bizim e, sıkıntı yaşadığımız yer aslında ikinci grup. E, ikinci gruptaki sorumuz nasıl yapmalıyım? Evet, Türkçe'de konuları çalışırken yapmamız gereken çok basit ve temel şeyler vardır. Hep futbol için söylenir. Futbol basit bir oyundur. Basit oynarsanız kazanırsınız. Kazanmaya odaklı. Bu da aslında aynı şekilde arkadaşlar. Türkçe e, zorlayıcı olabiliyor çoğu arkadaşlar için. Fakat bunu basitleştirmek biraz da bizim elimizdedir. Sorularımızın yüzde kaçı nereden geliyor ve bu e, konu kapsamını bildiğimiz zaman neler yapmamız gerekiyor? Biraz da bunlara cevap bulalım. Şimdi bu sorularımızı silelim. Şöyle yapalım. Türkçedeki konu dağılımımız, konu ağırlığımız. Evet, buraya çalışmanız gereken konu sıralamasını da yazıyorum. Bu sıralamaya göre eğer çalışırsanız veya tekrarınızı yaparsanız sizin için son derece sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi ev ortamından e, bu ilk videoyu yüklediğimiz için e, evet biraz amatör gelebilir. E, teknik olarak amatör olabilir ama diğer şekilde kesinlikle amatör olmadığını zaten e, bilenler biliyor. E, bilmeyen arkadaşlar da öğrenmiş olacaklar. Türkçedeki konu başlıklarımız nelerdir? İlk dört konumuz anlamla ilgili konular arkadaşlar. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf ve anlatım biçimleri dediğimiz başlıklardan oluşuyor. Sonraki başlıklarımıza baktığımızda evet, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işareti. Daha sonra dil bilgisinin temel başlıkları var. Diğer başlıklarımız, onları da yazacağız. Sözcükte yapı, sözcük türleri, fiiller, fiilimsiler, ögeler, dilde çatı, cümle çeşitleri veya cümle türleri. Son yıllarda pek sorulmayan ama yine de riske etmeyeceğimiz bir başlığımız daha var. Anlatım bozukluğu.
Evet, bu konu başlıklarımızın hepsi hem Y K S grupları hem de K P S S grupları için e, ortaktır arkadaşlar. Fakat bir ekleme daha yapacağız. K P S S gruplarında karşımıza gelecek olan fakat Y K S gruplarında karşımıza gelmeyen bir başlığımız, evet, on altıncı başlık olarak onu da ekleyelim. Bu ise sözel mantık dediğimiz bir konu başlığı arkadaşlar. Evet. Bütün konularımız ortak aslında, sözel mantık hariç. Peki K P S S grubundaki arkadaşlar için bunların soru dağılımını söyleyeyim. K P S S'de gelecek soru sayımız otuz arkadaşlar. Evet, sorularımızın yüzde yetmişi anlam kısmından geliyor. Yani şu ilk gruptan sorularımızın yüzde yetmişi geliyor diye belirtelim. Evet, yüzde yetmiş buradan geliyor ama aslında okuduğunu anlama, yorumlama kabiliyetine bağlı. Tamamen e, burada idrak gücümüzü e, devreye sokmamız gerekiyor. Ne kadar iyi anlayabiliyorsak, ne kadar iyi odaklanabiliyorsak o kadar soruyu verimli bir şekilde okuyup doğru cevaba ulaşabiliriz. Bu konuda hemfikir olmamız gerekiyor. Peki kalan başlıklarımızda ise arkadaşlar, yani bunu soru sayısına vurduğumuzda şöyle karşımıza gelecek. on sekiz soru ortalama olarak buradan gelecek arkadaşlar. Evet, kalan kısım yüzde otuz. Yaklaşık olarak on iki soru da şuradan gelecek. Evet, on iki sorumuz buradan geliyor. Peki bu on iki sorunun özellikle üç veya dört tanesi sözel mantıktan geliyor arkadaşlar. Evet, dört sorumuz şuradan gelecek. Kalan konu başlıklarımızdan ise zaten ortalama olarak sekiz tane soru geliyor. sekiz deyip geçmiyoruz. Ee, miktar burada yanıltabilir bizi ama oran ve kesinlikle eleyici olması yönüyle dilbilgisi başlıklarımız ve sözel mantık bizim için son derece önemlidir. Konu kapsamı az fakat yüzdesi yüksek arkadaşlar. Konu kapsamı fazla fakat soru yüzdesi daha düşük. Ama dediğim gibi rakiplerimizi elemek için öncelikle sözel mantık sorusunu doğru yapmamız gerekiyor. Sonra da dil bilgisinin diğer başlıklarını doğru yapmamız gerekiyor. Birlikte işleyeceğimiz bu derslerde arkadaşlar biz anlam konularını e, ilk etapta es geçeceğiz. Çünkü e, <clears throat> okuduğunu anlamaya dayalı olduğu için biraz daha sizin kişisel becerinize kalmış. Fakat bütün videoların bitiminde bunlarla ilgili birkaç taktik vermekte yine fayda görüyorum. Onları da beraber yapacağız. Evet, ses bilgisiyle başlayacağız. Ee, ilk konumuz ses, yazım kuralları ve noktalama işaretleri. Üçü birbiriyle bağlantılı olduğu için Ö S Y M'nin favori konularıdır. Her zaman soru olarak sordu. Asla vazgeçmediği sorulardır. Hele hele e, Yazım ve noktalama konusu hem gündelik hayatta hem iş hayatımızda hem mesleki hayatımızda hem de hele hele bir üniversite öğrencisi veya üniversite mezununun kesinlikle bilmesi gereken başlıklardır. Bilmemiz gereken ana başlıklar bunlardır. Diğer konulardan bazen birebir soru gelir, bazen ise karma sorular karşımıza gelecektir arkadaşlar. Peki bu ilk tanıtım videomuzda arkadaşlar, e, kusura bakmayın, dediğimiz gibi canlı yayına bağlanacaktık fakat e, bir problem olduğu için bağlanamadık oraya. Cep telefonundan canlı yayın e, kısıtlaması gelmiş. bin takipçiden az olduğu için e, cep telefonuyla canlı yayına bağlanamadım. Bu yüzden kusura bakmayın. E, bu acemiliğimiz olsun. Dediğim gibi e, en kötü ihtimalle e, çok yakın zamanda hem canlı yayın hem de kayıtlı videolarımızla karşınızda olacağız. Birlikte güzel şeyler başarmak dileğiyle sağlıkla kalın, esen kalın diyorum.